Hocam ben sizden muhabbet duası almıştım da eşim için. Şey diyecektim hocam. <clears throat> Eşim daha önceleri benim çocuğumu göstermiyordu. Sizden aldıktan sonra eşim çocuğunu görüntülü olarak ve görüştürüyor şu an. Hani acaba muhabbet duasının etkileri mi hocam?
Maşallah. Tabi göstermeyen kadın neden göstersin? Şimdi muhabbet çiçeğini iyi sakla. Kaç ay oldu bilmiyorum. 3 ayı falan geçtiyse, kağıtta deforme varsa yeniden yazıp gönderelim.
Hı hı. Evet.
İnşallah yuvanda kurtulsun yavrucuğum.
İnşallah hocam, inşallah.
İnşallah. Demek görüntülü gösteriyor artık yani.
Şey diyeceğim hocam. Evet evet hocam, zaten bir hafta falan oldu alalı, daha bir hafta bile olmadı.
<laughs> Ay maşallah.
Ya bir de şey diyeceğim hocam, muhabbet çiçeğini taktım takalı duasını sürekli eşimi görüyorum ben rüyalarımda.
Olacak demek bu.
İnşallah hocam, inşallah, inşallah hocam.
Sen içini rahat tut. Sen
Evet hocam.
içini rahat tut. Sen niyetini asla o defteri kapatmak adına yapma. Allah'ın izni keremiyle çok güzel şeyler olacak Allah'ın izni keremiyle.
İnşallah hocam.